Yatmadan önce düşündüğüm kombini birlikte deneyelim. İlk olarak iç gösterme testi yapalım. Elimi koyuyorum ve hiçbir şekilde iç göstermiyor. Şu ana kadar hiç düşünülmemiş bir renk uyumu yapacağım. Ve gold bir bluz giydim. Şimdi diyeceksin ki ne alaka, ama lütfen yargılamadan izlemeye devam et. Ceket de bu şekilde durdu üstüme. Star parçamızı birlikte deneyelim. Gördüğüm ilk andan itibaren bayıldım. Şu ayakkabının güzelliğine bakar mısın? Çok mutluyum. <laughs> Şöyle bak. Çok güzel. Takılar zaten kolumda hazırdı. Takıları bayıldığım için çıkartmıyorum kolumdan. Ufak basic bir küpe mi taksam yoksa böyle daha büyük bir halka küpe mi taksam? Bence halka küpenin modası hiçbir zaman geçmez. Gözlük tam istediğim gibi oldu. Çanta olarak ne taksak? Bir şey diyeyim mi? Bence bordo çanta çok güzel durdu. Benim için nesindi yani ben bu şekilde dışarıya çıkabilirim. Bu arada bunları ayrı ayrı kombinleyince de çok güzel oluyor. Kombinin son halini şöyle bir